Tablet, telefon ve P C'lerde kullanılabilen AppeAR aynı zamanda arttırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik gözlüklerinde de kullanılabilmektedir. AppeAR, gözlüklerde de parçaları izole ederek ön plana çıkarma, farklı konfigürasyonları gösterme, resim ve video bilgi noktaları oluşturma gibi özelliklere sahiptir. Bunların ötesinde AppeAR'la yalnızca gözlüklerle mümkün olan deneyimleri de gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin patlatılmış görünümde parçaları hiçbir kumanda kullanmadan elinize alarak inceleyebilir, istediğiniz yere konumlandırabilirsiniz. Gözlüklerle makine ya da tesisinizin içinde müşterilerinizi en doğal şekilde gezdirebilir, detaylı incelemelerde bulunmalarını sağlayabilirsiniz. Sadece ellerinizi kullanarak bir makinenin çalışmasını sağlayabilir, havada konumlanmış düğmelere parmaklarınızla basarak çeşitli fonksiyonları çalıştırabilirsiniz. Üstelik tüm bunları yaparken eski V R gözlüklerinde olduğu gibi dış dünyayla bağlantınız kesilmez, bulunduğunuz ortamı ve çevrenizdeki insanları görerek iletişim kurabilirsiniz. Siz de ülkemizin önde gelen endüstri ve savunma sanayi kuruluşlarının tercih ettiği gibi AppeAR'la bir adım öne geçin.